Merhaba değerli arkadaşlar. Sömürgecilik tarihi dersimize modern sömürgecilik konusuyla devam ediyoruz. Bu programımızda Dünya Savaşı sonrasında sömürgeciliğin geldiği aşamayı, geleneksel sömürgeciliğin düşüş sürecini, Amerikan emperyalizminin Latin Amerika ve Pasifik'teki uygulamalarını, Soğuk Savaş dönemindeki emperyalist politikaların gelişme sürecini kısaca ele alacağız. Birinci Dünya Savaşı sonrası süreçle başlayalım. yirminci yüzyılın hemen başında büyük güçler arasındaki rekabetin çatışmaya dönüşmesi, tarihin en tahrip edici savaşlardan birine neden olmuştur. Dünya Savaşı sonrasında demokratik ve özgür milletler düşüncesi yaygınlaşmıştır. Bu düşünceler Amerikan Başkanı Wilson'ın on dört prensibiyle somut bir anlam kazanmıştır. Ancak uygulamada başarı yakalanamamıştır. Emperyalizm sorunu savaş sonunda bir süre rafa kaldırılsa da Almanya, Japonya, Rusya ve İtalya gibi ülkelerde baş gösteren diktatör rejimlerin etkisiyle dünya yeni bir sömürgeci rekabete sahne olmuştur. Yeni sömürgecilik anlayışından bahsetmeden önce bu duruma neden olan Birinci Dünya Savaşı'nı ele almak yararlı olabilir. Söz konusu kanlı savaş, başta imparatorlukların yıkılmasına ve ulus devletlerin kurulmasına neden olmuştur. Savaş sonunda milliyetçilik duyguları artan Almanya'da nasyonal sosyalizm düşüncesi yükselmeye başlamıştır. Ülkelerin kendi geleceğini tayin etme hakkının olduğunu temel alan Wilson prensipleri ortaya çıkmıştır. Diktatör rejimlerle yönetilen ülkeler sömürge yarışında öne geçmiştir. İngiltere ve Fransa'da sömürgelerini elde tutma çabası içine girmiştir. Rusya, Stalin'in sert komünizm rejimiyle birlikte etki alanını genişletip liberal batıya karşı pozisyon almıştır. Bu durum ilerleyen dönemlerde Soğuk Savaş döneminin başlamasına neden olmuştur. Pearl Harbor'da Japonların saldırısına uğrayan Amerika, buna misliyle yanıt vererek yeni dünyanın egemen gücü olduğu ispatına girişmiştir. Peki, geleneksel sömürgecilik neden ve nasıl sona ermiştir?
Savaş, öncesi ve sonrasıyla birçok konuda dünya ülkelerini etkilemiştir. Bu etkiler geleneksel sömürge anlayışının değişmesine neden olmuştur. Söz konusu değişimde ulusçuluk fikrinin sömürülen ülkelere sıçraması etkili olmuştur. Aynı zamanda dünyanın önemli güçleri kapitalist sömürgeci tutumdan yana olmuştur. Bunun nedeni kapitalizmin küreselleşen uluslararası ticari faaliyetleri geliştireceği inancıdır. Ayrıca deniz aşırı sömürgelerin getirdiği maliyetler, bu sömürgeleri kontrol altında tutmak için yapılan harcamalar İngiltere ve Fransa gibi ülkelerde halk tarafından eleştirilmiştir. Bahsedilen bu sorunlar Amerika'nın yeni bir sömürgecilik yolu izlemesine neden olmuştur. Böylece geleneksel sömürgecilik sona ermiştir. Yeni yaklaşımda ekonomik çıkardan ziyade stratejik üstünlük öncelik olmuştur. Ancak sömürgeleştirmek istenilen bölgelerin siyasi kontrolünü ele geçirmek hedef olmuştur. Amerika bu politikayı ilk olarak Latin Amerika'da uygulamıştır. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Monroe'nun adını alan ve bin sekiz yüz yirmi üç yılında yayınlanan Monroe Doktrini ile Amerika resmen Latin Amerika'nın hamisi olmuştur. Bölgede İspanya egemenliğinin sona ermesi için çalışılmıştır. Buna bağlı olarak Amerika'nın güneydeki etkisi giderek artmıştır. Amerika Birleşik Devletleri Birinci Dünya Savaşı sürerken bölgede geliştirdiği politikalarını uygulamaya devam etmiş ve zaman içinde bölgede egemen tek güç haline gelmiştir. Amerika'nın ilk deniz aşırı emperyalist faaliyetleri ise Pasifik'e yönelik olmuştur. Amerika Birleşik Devletleri'nin bin dokuz yüz otuzlarda izlediği politika iyi komşu politikası olmuştur. Bu yaklaşımla Latin Amerika'nın iç işlerine saygıyı esas alan ve dış müdahalelere kapalı bir sistem, yani Pan-Amerikan sistem esas alınmıştır. Bu yöntemle ele geçirilmek istenen bölgede kurumsal altyapı oluşturulmuştur. Böylece bölgenin elitlerinin desteği alınmıştır. Bu aşamadan sonra bölgeden ayrılma olsa da arkada bırakılan ekonomik ve askeri kurumlarla o bölgenin yönetimine devam edilmiştir. Böylelikle istediğini alan Amerika bölgeyi terk ettiğinde de arkasında düşmana dönüşecek kimsenin olmayacağı bir durum planlamıştır. Soğuk Savaş döneminde Amerikan sömürgeciliğiyle devam edelim.
Bahsi edilen bu yeni sömürge yöntemiyle İkinci Dünya Savaşı sonrası da Amerika Birleşik Devletleri'nin sömürge politikası artarak devam etmiştir. Bu dönemde Körfez Savaşı ve Vietnam'daki askeri müdahale gibi bazı operasyonlar gerçekleştirilmiştir. Avrupa'nın terk ettiği sömürgeler siyasi, ekonomik ve kültürel anlamda Amerika'ya bağlanmıştır. İkinci Dünya Savaşı sonrasında Sovyetler'de ve Çin'de etkin olan komünizme karşı Amerika tarafından belli stratejiler geliştirilmiştir. Aynı dönemlerde iç ve dış politikalarda farklı yollar izlenmiştir. Amerika politikası içeride sol muhalefeti bastırırken dışarıda özgürlükçü ve demokratik bir ülke profili ortaya koymuştur. Truman Doktrini, Marshall Planı ve Uzak Doğu ülkelerine siyasi ya da ekonomik destekler Amerika'nın etki alanını genişletmek adına yapılmıştır. Hatta Sovyetlerin Akdeniz'e inmesini engellemek için bu bölgedeki iki önemli ülke olan Türkiye ve Yunanistan'a yeniden yapılandırma desteği verilmiştir. Bu destekler Truman Doktrini ve Marshall Planı kapsamında yapılmıştır. Uluslararası örgütlenmeler aracılığıyla da Amerika tarafından yapılanlar hukuksal meşruluğa dayandırılmıştır. Diğer ülkelerin kontrolünün sadece siyasi ya da ekonomik yöntemlerle mümkün olmayacağını anlayan Amerika Birleşik Devletleri, kitle yönetimi için kültürel emperyalist politikalarına da hız kazandırmıştır. Sinema, televizyon ve popüler kültür yardımıyla Amerikan yaşam tarzı, tarzı insanlara özendirilmiştir. Tüm bunlar süratle devam ederken, önemli engellerden görülen Sovyetler Birliği bin dokuz yüz seksen dokuzda dağılmıştır. Ancak komünizm tehdidinin ortadan kalkması sonucu yeni bir meşruiyet aracı olarak kullanılacak terör devletleri ve terörizm tehdidi öne sürülmüştür. Nitekim iki bin üçte gerçekleştirilen Irak işgalini Amerika, Saddam Hüseyin'in kitle imha silahlarına sahip olduğunu iddia ederek gerçekleştirmiştir. Gerçekleştirilen operasyonlarla Amerikan şirketlerinin Orta Doğu petrollerinden aldığı payın yüzde ondan yüzde yetmiş ikiye çıkması elde edilen neticenin önemini ortaya koymuştur. Evet değerli arkadaşlar, sömürgecilik tarihi dersimiz son konumuz olan modern sömürgecilikle sona erdi. Bu programda sizlere değişen sömürgecilik anlayışı hakkında bilgi vererek Amerika'nın sömürgecilik faaliyetlerinden bahsettik. Dileriz sizler için faydalı bir program olmuştur.
Bir başka dersimizde yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.